Bak kardeşim, seni Bugatti ile yenerim, tamam mı? Kardeşim sen beni, sen benim arabamı gördün mü kardeşim? Arabanı göster o zaman. O zaman arabanı göster. Tamam kardeşim, bunu sen istedin. Tamam haydi göster o zaman. Kardeşim arabaya fazla yaklaşma, ateş atar ölürsün. Nissan G T R mı? O zaman al, araba gör. Bugatti Chiron. Kardeş bunu nasıl aldın kardeş? Kardeş araba neymiş ha? Kardeş gel o zaman yarışalım, o zaman senin anahtarını alırım kardeş. O zaman kaybeden arabanın anahtarını verir. Tamam kardeş. Gel bakalım. Ne yapıyorsun? Kaputu mu açıp kapatıyorsun? Kardeş videoyu beğensinler kardeş. Video beğenmeyi unutmayın. Ne oldu kardeş?
Bugatti Chiron gücü. Uuu, Bugatti. Aa, arkada kaldın galiba.
Allah'ım nasıl geliyorsun sen öyle? Oo! Arabayı vurduk. Abi arabayı vurduk. Abi arabayı vurduk. Adam gitti. Abi G T R. G T R çok hızlı çıktı. Olamaz. Kardeş izle kardeş. Oo, adam havaya uçtu. Tamam. Tamam. Sat. Bayilik gir. Dostum selamünaleyküm dostum, ağladın mı? Arkadaşlar bugün Panda ile birlikte efsane arabalar oynuyoruz ve bugün bayiye girip en hızlı Bugatti'yi alacağım. O da bir Bugatti almak istiyor arkadaşlar. Bayiye girip en hızlı arabalara bakacağız. Bunlardan birisi Bugatti. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle bir Bugatti var ve bugün bu Bugatti'yi sizin için alacağım. Panda da araba alıyor. Panda da Bugatti alıyor büyük ihtimalle. Bugatti versus Bugatti başlasın. Mavi renk yaptım. Dostum yeşil yapıyorum, yapıştırıyorum. Tamam hadi beş milyon dört yüz satın al. Param az ama ben oyunda dört milyon oyun parasına dört bin beş yüz Robux harcıyorum. Sizin için bu oyunlarda var ya Robux'ları bu ay var ya çok Robux harcadım, size söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu ay bütün paraları Robux'a veriyorum. Ama eğleniyorum yani, <laughs> güzel oluyor, hoşuma gidiyor. Çıkıyorum. Çıkarıyorum. Bugatti Divo. Bugatti'nin en yeni arabası arkadaşlar. Yaklaşık olarak dört yüz elliden fazla hızı var. Yüksek beygir gücü var. Bakın. Egzozdan çıkan ses her şeyi kanıtlıyor. Bu arabayla seni bugün yalan edeceğim. Aha ne yapmış? Dostum Bugatti her zaman Veyron'dur dostum. Bugatti Veyron efsanevidir dostum, eskimez. Bugatti Veyron almış. En sevdiğim arabadır ha. Ama Bugatti Divo bunun yenisi. Yani yeni çıkan araba eskisinden daha hızlıdır. Kornaya niye basıyorsun? Dostum anahtarını alacağım dostum. Aynı yere gel. Bugün yarışlar yapacağız arkadaşlar. İlk olarak burada kalkış yarışı falan yapacağız. Sonra drag yapacağız. Hadi bakalım yan yana gel bakayım. Gel. Gel hadi gel. bir, iki, üç.
Aha geliyor. Aha geliyor. Ama nitroyu basana kadar. <laughs> Ne oldu? Toz oldu. Dostum bekle bekle. Bugatti. Bu adam neyin nesi? Bugatti Divo. Oy. Arabayı bırak. Aha kaza yaptı lan arada. Bas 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 Ero Papi. Ero Papi Show. Abi araba çok iyi. Abi araba çok iyi. Abi uç.
Abi uç. Öyle uçulmaz, böyle uçulur. Bugatti Divo Hava Yolları.
Oo, adam aşağı uçtu. <laughs> Adam aşağı gitti bizde yarışan. Dostum adam öldü. Arkadaşlar şimdi drag yerine geldik. İlk olarak Bugatti'lerimizi kapıştıracağız. Sonrasında da efsane bir şeyler yapacağız. Bugatti versus Bugatti. İlk defa bir oyunda böyle bir şey yapıyoruz. Panda'da Robux'u var arkadaşlar. O yüzden onu alabildi. Dostum ilk defa Bugatti sürüyorum, heyecanlandım. <laughs> Gaza basınca uçuyor değil mi? Dostum fena bir şey bu. dört yüz gidiyor. Hadi gel. Arabalarımızı yani. Kornaya basma sen, dur ya. Bir. İki. Geri niye gidiyorsun Panda? Bekle. Üç. Dostum sen söylüyorsun, kalkıyorum dostum, haksızlık. <laughs> Bugatti Divo. Bugatti Divo. Oğlum suya uçtu Panda. Panda okyanusu. Dostum bas bas dostum. Suyun içinde giden araba yapmışlar arkadaşlar. <laughs> Oyunda hata aldı herhalde. Hop güm ben kazandım. Hop sonradan çarptın. Arabayı suyda geziyorum. Arkadaşlar şimdi yarış yerlerinde yarışacağız. Daha adaletli olması için. Çünkü ben üç deyince kendim üç dediğim için kendim kalkıyorum. O çocuk duymuyor tabii. O yüzden bize oyun yarıştırsın o zaman. Burada ağlamak yok ama, tamam mı? Ağlamayacaksın ama. Dostum kim ağlayacak göreceğiz. Kim ağlayacak göreceğiz bakalım kim ağlıyor. Arabanın ön tekerleri dönüyor benim. Bas bas. <laughs> Ne oldu ya, senin benzin bitti galiba. Dostum görürsün dur. Çok kolay bir yarış oldu arkadaşlar. Bir daha yarışalım, bu çocuk basamadı bence. Abi arabanın gazını sonuna kadar yüklensene. Shift'e basıp nitroya basacaksın sonra. Hayatımda ilk defa Bugatti kullandığı için tabi. Dostum şimdi görürsün. bir sıfır. Go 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 go. Bye bye beyler. Bye bye bye. Bu, bu Bugatti Divo. O adam iyi geliyor arkadaki. Hop. Dostum kaç beygir o? Bu fabrika çıkıştı Bugatti Divo diyorum sana, anlamıyorsun. Hadi bakalım. Highway Race'e giriyoruz arkadaşlar. Otoyol yarış. Motor yükseltmesinde zorla indüksiyondan süper şarj cihazını alacağım. Daha güçlü olsun diye. Bir Bugatti daha geldi çünkü arkadaşlar. Turuncu renkte adam modifiye etmiş. Ve diyor ki hadi bakalım. Bu sefer bu sefer toz edeceğim size. <laughs> Arka, arkada görünmeyeceksiniz bile. Haydi Bugatti Divo. Şunları günümü gö- Arkada da motosiklet var. Çok iyi kalktım be. Yürü be. Abi. O Veyron iyi geliyor. O Panda da iyi geliyor bu arada. Ama farkı açıyorum.
üç yüz doksan dört yüz. Araba adeta bir şov makinesi. Araba adeta uçuş makinesi. beş yüz yediye basıyorum en son arkadaşlar.
Arkadan gel. O arabanın arkası kalktı abi. Arabayı ne oluyor? Bugatti ne yapıyorsun Bugatti? Mor renkte adam geliyor. Kimin nesiyse o. Adam iyi geliyor ha. Oha kazandım. <laughs> Aa ikinci panda. Arkadaşlar iki bin dokuz model pandanın gördüğünüz gibi. Ya şöyle düşün. Benim iki bin on dokuz, senin iki bin dokuz, aramızda on yıllık fark var. on yılda Bugatti mühendisleri tabii ki bu arabanın motorunu güçlendirmiştir panda. Dostum tabii ki de öyle ama Veyron da güçlü değil mi? Veyron da güçlü ama işte mühendisler çalışmış. seksen beş bine yeni bir modifiye daha çektim. Arabayı canavarlaştırıyorum arkadaşlar. Birazdan satacağız. Satmadan önce ne kadar hızlı gittiğine bakıyorum. Abi viraja üç yüz yetmiş de giriyorum ya. Nasıl bir araba? Oha aha aha aha. Aha taklaya yere kaydım he. Az kalsın yanlarken gidiyorduk. Oo fren. üç yüzde fren yaparsak tabii. Bu adam kim ya bu adam? Bu adam kim ya bu adam Bugatti meydan okuyor ya. Ha? Ha? Aa. Bas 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 o adamı geçelim. Daha var arkadaşlar, yakalarım onu. Bugatti ile drift yapıyorum Allah'ım.
Ne oldu kardeş? Bugatti dediğim o kardeş sonuna kadar nitroyu köklesen de tamam mı? Beni durduramazsın inşallah, geçtim checkpoint'ten. Oy. Araba çok kayıyor, bunun tekerleklerine ne oldu bak, buz mu şey mi sürdünüz yani? Yağ mı sürdünüz yarışta, bir şey mi yaptınız? Oo, bu Bugatti Divo. Ops.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Bugatti'leri satıyoruz ve yerine motosiklet alacağız. Oyuna yeni gelen motorlarla yarışacağız. üç buçuk milyon veriyor arabaya. Aslında bu kadar parayı almamıştık ama işte böyle oluyor verirken. Arkadaşlar motosikletçiye geldik. Motosikletçiye giriyoruz. Buradan motosiklet alabiliriz. İki tane yeni motosiklet gelmiş. Starusu Gohan diyor bir tane de. Starus üç yüz elli bin dolar, Gohan iki yüz elli bin dolar. Aşağıda da A T V'ler ve diğer motosikletler falan var. Bu daha pahalı. Sen pahalı olanı al, ben Gohan'ı alayım. Gohan'ın tipini beğeniyorum çünkü. Bence bunun tipi daha iyi arkadaşlar. Dostum tamamdır. Hadi bakalım. Arkadaşlar aldık. Görünümünü böyle değiştirebiliyoruz motosikletin. Turuncu renk yaptım. Panda kırmızı yaptı. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. Uuu, Kawasaki. Dostum Kawasaki dostum. Yalan oldum. Nasıl böyle bir şey olabilir? Dostum Kawasaki dostum. Dur bir daha bekle. Tam gaza basamadım. Ben modifiye çekiyorum o zaman. Modifiye yapalım da ondan al. Süper şarj cihazı tak. Dostum bak tuning yapma.
Kawasaki. Kawasaki. Dostum Ducati dostum Ducati. Arkadan nasıl geliyorsun sen öyle? Aman Allah'ım. Arkadan şallanarak geliyor bu. Nasıl oluyor bu? Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Bir daha gel. Senin motor sonradan açılıyor. Üçüncü vitesten sonra sanırım. Dostum bir iki sonradan açılıyor dostum, tutamıyorum. Tamam hadi bakalım bir daha yarışacağız. Bak bak hareketlere bak. Oh! Dostum sakin dostum. Oh, bas.
Ops. Ön kaldırıyorum. Dostum bay bay.
Abi bu nasıl olur arkadaşlar? Adım motor bayisi alıp çıktı. Tamam ben motorda birkaç daha ayar yapmam lazım sanırım. Bir, birkaç ayar daha çekmemiz lazım. Hemen gelelim. Performans yükseltmesi, motor yükseltmesi, motor yükseltmesi dört taktım. Hmm, bas Bayron. Hadi bay bay. Ops, ops, ops. <laughs> Aa, arkadan nasıl geliyor ha? Aa, nasıl sen birincisin? Dostum bu işler böyle. Arkadaşlar oyunda lag var yani. Bu kazanmıyor aslında. Ben kazandım az önce gördüğünüz. Nasıl döndürüyorum motoru da? Çılgın hareketler yapıyor çocuk. Haydi bakalım. Son yarış arkadaşlar. yüz kere yarışamayız yani. Of, ön kaldırıyor motor aşırı güçlü olduğu için. Abi nasıl geliyor bu? Aa, yeni panda kazandı. Arkadaşlar bir şey diyemiyorum burada. Panda alkışlıyorum gerçekten. Alkış. Dostum alkış bana dostum. Motorda panda kazandı. Bugatti'de ben kazandım arkadaşlar. Motoru sattım. Evet şimdi offroad arabası yaptım. Şöyle bir şey arkadaşlar alalım. Evet offroad arabasıyla offroad yarışı yapacağız. Kırmızı renkli bir şey almış. Dandik bir arabaya benziyor seninki. Benimki parçalar seninkini söyleyeyim. Arkada tekerleme kere var ama. Dostum bunu beygir gücünü sen bilmiyorsun. Hadi bakalım. Göreceğiz. Hmm, offroad yarışı arkadaşlar. Aa, arabalarımız da kadar yavaş kalkıyor. Nereye gidiyorsun? Allah çılgın gidiyor bu. İlk rampadan geçiyoruz. Hop. Oo, senin araba hızlıymış azıcık. Ops, yan yattım. Çamurlu yollar arkadaşlar. Araba çok yavaş gidiyor. Bununki hızlıymış he. Hmm, hadi hadi hadi. Rampaya çıkamıyor daha. Oo. Dostum nasıl dostum, arabamın arka ışıkları güzel mi? Ops, suya girdim. Aa ne oldu? Dostum araba çıkmıyor. Ee, ittirek ittirek.
Ya arabamız topları güzel mi deyip de böyle olman. Ve Avrupa bir kazandı. <laughs> Ya noob panda ya. Tam, tam bir noob panda ya. Drift atıyorum ben şu an. Şu zamanı. Arkadaşlar şimdi offroad acayip bir yarış. Sahil yarışıymış. Tropical Dash. Nasıl bak köklerim gazı. Bunun arabası çok iyi gidiyor arkadaşlar. Güçlü araba almış. Ben hızına bakmadım. Dört çeker oluşuna baktım. Dostum Allah kaza. Allah. Ne tarafa gidiyoruz? Allah öbür tarafa doğru gidiyormuşuz. Yarışı kaybettik arkadaşlar. Aa dondu bu. Bir şeyler oluyor. Oha suya giriyorum. Oo çıktım. Hop taşlardan geçiyorum. Allah. Aha. Aha. Dostum bitirdim. Bitiş çizgisi nerede? Bitiş çizgisi yok arkadaşlar. Arkada kalmış checkpoint. Yo. Abi bu nasıl saçma yarıştı ya. Bunu kaybettim arkadaşlar ama gördüğünüz oyun dondu mu kastı mı? Acayip şeyler oldu. Saçma sapan şeyler oldu. Şimdi arkadaşlar hemen gelip bunu da satıyorum. Ve şimdi ne alacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Uçak. Evet. Şöyle bir uçağımız var. Çok güzel bir Deluxe Jet. Zaten Robux'ta para almıştım. Parayla şunu da yaşayalım ya. Dostum özel jet alıyor ne? Aynen. İstediğim renk yapabilirim arkadaşlar. Bu renk de güzel ama siyah çok güzel be. Siyah alalım. Geliyorum. Çıktım. Dostum heyecanlandım. Deluxe Jet buraya çıktı. Aa buraya çıktı panda. Buradan kaldırırsam komedi olur. Oo, çok güzel arkadaşlar. Bu oyun biliyorsunuz ki kapıları açtım. Binebilirsin. Bir uçuş da oyun aynı zamanda. Uçak var, motosiklet var, araba var, her şey var. Hatta bot yarışı bile var denizde. Arkada böyle oturma yerleri var arkadaşlar. Business. Ee, şey Cristiano Ronaldo'nun uçağı bu.
Ronaldo'nun uçağı. Dostum sü. <laughs> Sü. Ronaldo'nun uçağı. Evet, Ronaldo bindi şu an.
Ronaldo panda arkadaşlar. Maçtan çıktı şimdi bindi. Götürüyorum. Allah nasıl sürülüyor bu? Aha shift'e basarak. Oo! Dostum yavaş yavaş. Havalandık efendim. Sevgili Ronaldo, bu uçuşumuzda hiç merak etme, oldukça iyi bir iniş yapacağız. Ben göklerde bir kartal gibiyim. Lüks uçağımla uçuyorum. Sevgili Ronaldo, şu anda inişe doğru geçiyoruz. Em, dostum böyle inme sakın ha. Ya, böyle inmeyeceğiz tabii ki. Bir tur dönüyorum piste inebilmek için. Ee, şöyle Ronaldo, sevgili Ronaldo, hava sıcaklığı şu anda on bir derece. Ee, gökyüzü hafif bulutlu ve sisli. İniş için hazırlanıyorum. Bizimle uçtuğunuz için teşekkür ederiz.
Ve iyi günler. İşte bu. Arkadaşlar bot yarışı yapacağız şimdi de. Uçak güzeldi ve böyle de bot alabiliyoruz. Botun rengini de şu şekilde bir şey yaptım işte. Race bot çıkarıyorum. Race botu buraya çıkardım abi. Race botu her yere çıkarabiliyoruz ama mantıken dostum mantıken burada gitmeyeceği için o yüzden denize. Evet, denizde şimdi yarış yapacağız. Panda jet ski aldı, ben de race bot var. Çok adaletsiz bir yarış olacak biliyorum. Ama yapacak bir şey yok, onun parası ona yetti. Uuu, deniz yarışı. Oo, iyi kalktın ha. Ben yan yan gidiyorum. Arkadaşlar çocuk arkada kaldı. Hop. Allah, yan yan gidiyorum, yan yan. Çılgın Eren Papi. Aha. Dostum hadi bay bay. Aha geçti beni. Yarış ileride bitiyor arkadaşlar. Gazı köklü abi. Bu bir hız botu dostum. Bu bir hız botu. Sadece dönmüyor. Yakalıyoruz onu, yakalıyoruz. Uça uça gidiyor. İleride yarış bitiyor, kaybettim galiba. Race bot'ta kaybetmemem lazım. Oo, hadi Eren. Oydu Eren. Oo, hız botu. Bay bay dostum. İleride bitiyor ve ben kazandım. <laughs> Yol düz olunca tabii. <laughs> Ero Poppy. Abi yarış bir anda bitiyor, ben anlamadım. Oyunda azıcık lag var ya, internet probleminden falan kaynaklanıyor. elli dörde elli yedi. Dostum fena değil. Benimki biraz race bot olduğundan adaletsiz oluyor ama yapacak bir şey yok. Hadi bir yarışta. Tekne yarışı. Motorun gücüne bakın arkadaşlar. Motor bir canavar. Selamünaleyküm. Yan yan gidiyorum bak. Yan yan gidiyorum, yan yan. Allah, bir sağ bir sola gittim. Ee, Allah, taklaya geldi bu. Taklaya geldi bu. Sesi çıkmıyor. Taklaya geldi.
Dostum su içtim. <laughs>
Oo, Peron papi. Hmm. Tam gazda iki yüz altmış gidiyor bu arada. İyi bayağı bence arkadaşlar. Bakın bir sağ yapıyorum, bir sol yapıyorum. yüzde seksen yedi. Haydi. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Hop, kazandım. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Video burada bitiyor. Bu da efsanevi arabalar oyunuydu. Ben bu oyunu çok seviyorum. O yüzden yeni bölümünü çektim isteyenler için. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.